Oley! Sonunda okulumu bitirdim. Diplomamı aldım. Artık doktorum. Artık işe başlayabilirim.
Abla bak sana neler aldım.
Aa Hiranur, ne aldın bana? <laughs> Hadi gel birlikte yiyelim.
Abla gel gel. Bak bir tane Barbie'li sürpriz kutu aldım.
Oo, bakayım.
Bir tane Dubai çikolatalı bubble tea aldım.
Oha, Dubai çikolatalı bubble tea mi çıkarmışlar?
Bir tane de şöyle çikolata aldım ben.
Oo, bunu daha çok beğendim ben. Onu en çok ben beğendim.
Hayır benim bu.
Nasıl senin ya?
Yarısı senin yarısı benim.
Hayır, olur. Ama tam ortadan ayıracağız ha.
He he.
Hı hı.
Ah, bana yardım eden yok mu? Yaralandım. Oyundan kaçarken yaralandım. Yardım edin bana.
Kızlar.
Yardım et.
Aa, sen nasıl geldin buraya?
Yardım et lütfen, oyundan kaçarken.
Zeynep, Hiranur. Ay nasıl kaldık, kaldıramıyorum da ya. Ay yavaş yavaş sakin ol, dikkatli ol. Doktor, ay doktor lazım sana. Zeynep, Hiranur.
Ne oldu anne?
Ne oldu anne, ne oldu? Ay Cookie çekil.
Ha, bu kimin köpeği? Yardım edin. Yardım etsenize, ne duruyorsunuz? Ah!
Yardım ediyor ya işte.
Zeynep, sen de yeni mezun oldun ama anlar mısın ki?
Anne sen bana ne demeye çalışıyorsun?
Ya yeni mezun oldun o yüzden.
Öğrenerek mezun oluyoruz herhalde.
Hadi hadi yardım edin de içeriye alalım. O nasıl girmiş buraya ya?
Ben bunu nasıl götüreceğim içeri?
Yardımcı ol hadi, ikiniz iki yandan koluna girin. Kalk Hiranur.
Allah!
Ellettirmiyor, görüyor musun?
Yardım ediyor, beni koruyor.
Isırdı.
Seni koruyor. Kızların elini, <laughs> kızların elini ısırıp duruyor ya.
Temas etmeme izin vermiyor.
Cookie. Hayır.
Bak.
Ha, elini ısırmasın. <laughs>
Bak daha dokunmadım.
Sadece ben dokunurum ona.
Yaralandığını anladı herhalde, korumaya çalışıyor seni.
Tamam bırakın, dokunmayın bana, tamam ben kalkarım.
Tamam dokunmayın, o kendisi kalksın bari, yapacak bir şey yok. Ay asker sen kendi yavaş yavaş kalk, yoksa doktorun elleri gidecek yani.
Aferin sana akıllı köpek.
Heh, bak hiç koymuyor. Bari bu burada dursun. Sen burada dur çocuğum.
Zombi mi ne ya bu?
Dur çekeyim.
Ya yaralanmış, hadi ya gelin yardım edin çabuk. <gasps> Ay şöyle yat, şöyle yat, gel. Gel gel gel.
Aa,
Yat oraya yat.
ah.
Ya hastaya da rahat vermiyor.
Şimdi ben buna da dokunsam beni ısıracak, ona da dokunsam beni ısıracak.
<laughs> Ben onu bir dışarıya götüreyim bari. Koki gel oğlum. Koki koş. Koş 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 koş. Gelsene.
Anladım.
<gasps> Resmen korumaya aldı, gelmiyor. Oğlum sen gelmezsen biz onu nasıl iyileştireceğiz?
Beni koruyor.
Buldum.
Tam bir asker köpeği. Aferin sana.
Ay vallahi ya Cookie. Bak bak nasıl bakıyor hiç.
Gel oğlum.
Gel.
Bak gördün.
<laughs> Anladı, gelmiyor. <gasps> Bu bizim yanımıza dura dura Türkçeyi çözdü bence.
Ay ısıracak sandım.
<laughs>
Çok korktum.
Değil mi?
Mama.
Yanımızda dura dura Türkçeyi çözdü bu bence.
Bak mama.
Anlıyor ama konuşamıyor.
Yardım edin.
Bence de.
Cookie koş abla sana mama versin. Koş. Gel. Mama. Mama.
Koyayım mı şuraya?
Gel. Gel seni şimdi 50 kere gelmişti ya. İnat da gelmiyor ha. Dışarı atacağımızı anladı.
Cookie.
Geç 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 geç.
Sen orada kal.
Sen gel. Sen gel gel gir gizlice. Ay bir şey diyeceğim. Başı kanamış bunun, nasıl şey yapacağız ya?
Ya ben buna nasıl
Bayılacağım, yardım edin.
Bayılacakmış.
yardımcı olacağım ki? Başına vursak iyileşir mi?
Ha. Ha bir de az önce anne sen beni ne sanıyorsun diyordun, ne oldu?
Tamam da başı kanıyor şimdi. Röntgen çekmek lazım. Ben ne anlarım?
Pansuman yapman lazım. Kan durdurman lazım önce.
He, pansuman yap.
Bayılacağım, yardım edin.
O zaman üstümle yapalım.
<laughs>
Ne yapıyor?
Mas.
Ay asker sen de tam acemi evine geldin. Nasıl olacak bu iş ya?
Aa,
Acemi doktor bu.
Ne yapsak? Masaj mı yapsak acaba?
Ya yukarıda pansuman malzemeleri olacaktı. Bir git de getir ya.
Aa, pansuman malzemeleri.
Evet.
çok kötüyüm.
Koş koş.
Nerede ki?
Bizim odadaydı.
Çok kötüyüm.
Oy oy oy.
Oy oy.
Oy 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 Hiranur ne yapacağız?
Anne ne bileyim ben doktor muyum ya?
Oyundan kaçıyordum.
Ne oyunu ya? Kalamar oyunu mu?
Evet, Kalamar Squid Game.
<gasps> Size kim dedi öyle kötü oyunlara girin diye ya?
Kötü değil, güzel ama zordu.
Belli canım, güzelmiş. Kanlı manlı.
Kovaladılar beni.
Ha işte. Hiç de iyi bir oyun değil yani. Gerçekten izlenmemesi gereken bir oyun.
Ah.
Ay iyi misin?
Hayır, iyi değilim.
Squid Game. Bu köpek seni yalıya yalıya iyileştirecek herhalde.
Galiba iyileştirecek beni.
Şifa niyetine. Değil mi Hiranur? Pek sevdi Squid Game'i. Ay bizim bu köpek de herkesi seviyor. İyi veya kötü demiyor yani.
<laughs> Ben iyiyim zaten.
Değil mi? Ha.
Evet, ah yalıyor.
Ya. <laughs> Aa, çocuğum sen ne yapıyorsun?
Kudurdu ya. Ne yapıyor?
Gel buraya çabuk. Aa, bak hırlıyor bize de seni yalıyor, bize hırlıyor ya. Sakın elini uzatma sırrına.
<laughs>
Sinirli oldu mu ısırıyor da biraz asabi.
Ay nereye hırlıyor?
Aa!
Ya bu doktor nerede kaldı? Bunu dışarı çıkartmamız lazım.
Niye çıktı manyak?
Elletmez yoksa.
Aa, yalıyor.
Geldim.
Ay. <laughs>
<laughs> Geri git lan diyor.
Özür dilerim oğlum.
<laughs>
Yaralı olduğunu anladı, dokundurtmuyor kimseye. Kendi yalayarak tedavi ediyor.
O zaman <laughs> yalama tedavisi.
Allah'ım ya, yalama tedavisi bak bak hiç elletmiyor bak. Cookie, Cookie. Cookie anladık, çok sevdin de yani çocuğum biraz bir dur.
Ay.
Zaten getire getirene ki kağıt havlu getirmiş, bulamadın mı?
Ya bulamadım.
<gasps> Bir doktorun evinde hiçbir şey.
Yok.
Ne oluyor?
Cookie buraya gel. Cookie.
Asker şunu kovmamız lazım. Yoksa sana hiç bakamayacağız biz.
Kovun şunu ya.
Hiç hiç koymuyor çünkü.
Kovun ya.
Bak bak. Aa, seni fena seni. Ay ay.
Aa, yardım et.
Köpek gitti başladı bu da.
Artık yardım.
Vallahi köpek varken gayet mutluydu.
Ya düzgün dur. Aa, ne yapıyorsun? Bırak kafamı bırak.
Herhalde iyi geliyordu.
Yalayınca iyileşiyordu herhalde.
Evet.
Asker bey.
Ay geri çağırıyorum lan.
Aa, köpeği geri çağırmaya gidiyor, çağırma.
Dur dur şimdi çağırma dur.
Ay asker bey şöyle yatın.
Ya geri aldı köpeği ya.
Kafanız yukarıda kalsın. Ayaklarını da yastığa koysa.
Köpek ay beni yiyecek.
<gasps> Geldi. Ya Hiranur niye hemen açtın ya?
Ya Hiranur.
Baksana nasıl sinirleniyor.
Bu benim ismimden biliyor.
Bak elini yiyecek şimdi, hırlıyor.
Ye.
<laughs>
Allah.
Korkuyorum.
İyileşsin işte.
Asker, asker şu ayaklarını şöyle yastığa doğru uzat da yat.
Ay beni de ısıracak lan.
Koki, Koki. Şşş. Dur oğlum. Ne oluyor?
Sen hayırdır?
Aa, şaşırttı.
Sen hayırdır Ali?
İyice kudurmuş bu köpek.
Hey ya, az önce sakindi, şimdi başladı. Şöyle yastığı oraya koyup yatar mısın <laughs> asker?
Ya biz sana dokunmak istemem.
Aynen, biz de dokunamıyoruz.
Oğlum bir şey yapmadım lan.
Galiba şey söylüyor, beni yemek sanıyor. O yüzden beni koruyor.
<laughs> Yemek mi istiyorsun? <laughs>
Evet, yalıyor zaten.
Ya yastığı koyacağım.
Ya sen eleme asker kendi koysun, asker beni hiç duymuyor.
Ne yapayım?
Asker bey orada oturdu öyle.
Kafanı şuraya yatır da. Heh, ayaklarını da öyle uzat.
Ya koy cookie.
Peçeteyi alırsanız yiyeceğin yiyebilir.
Cookie sen de oradan. Alamıyoruz ki. Aldım. <laughs>
<laughs> Biraz korktum sanki.
Korkarak aldım. Bu ayı benim elime sığdı, bir kere kanattı.
Benimkini de ısırdı.
Çok fena.
Ay korkuyorum korkuyorum.
<laughs>
<laughs>
Ay!
Bu tarafa gelin gelin, koymayacak bakmamıza.
Ya of, şunu götürün ya.
Baksana. Ya Hiranur niye kapıyı açtın ya? Baksana.
Tedavi olsun işte.
Ya ektirmiyor. Ben baksam bana da yapar.
Hayır şunu götürün götürün. Şşş, ben götürebilirim onu.
Şşş. Götürün beyefendi, yoksa biz götüremeyeceğiz.
Buna ne oluyor ya?
Bu beyefendi iyileşti bence.
Ne yapsın?
Köpek gel.
<laughs> Gidiyor.
Köpek.
<laughs> Yerim seni ya. Bak bak sevdi su.
Anladı ama gitmiyor.
Almadı kapıdan tuttun.
Gel buraya. Çabuk gel buraya.
Öyle de bir akıllı ki zeka küpü.
Derhal gel buraya.
<laughs> Bazı insanlardan da.
Vallahi ya.
Pardon.
Ha, kapat.
Zekalı oldu.
Biz kimi iyileştireceğiz?
Şimdi gelecek onu oraya bırakıp. Bir onu açma bir daha, huzur vermiyor. Ha, bizi yiyecek neredeyse. <laughs>
Şimdi parmaklarımı yemişti şimdi yine.
Vallahi ya çok fena. Hem tatlı hem fena. <gasps> Elinde getirdi ya. Bu da bizimle dalga geçiyor herhalde.
İyi oldu ya.
Bence de iyileştin herhalde sen.
İyileştirdi bu it beni.
İyileştirdi mi?
Ona o it bizim.
Ama köpeğimizi götüremezsin seni iyileştirdi diye.
Götüreceğim benim köpeğim abi.
Bakın.
Ya kucaklamış almış benim köpeğim diyor.
Ne diyorsun ya?
Hayırdır?
Benim köpeğim.
Köpeğimizi verir misin?
Biraz düzgün konuş.
Bağırma.
O bizim her şeyimiz. Biz onsuz uyuyamayız.
Beni seviyor.
Buraya gel oğlum.
Nerede seni seviyor?
Gördünüz ya, dedim beni korudu, sizi dokundurtmadı bile.
Ay tamam yapabilir köpek sonuçta, getir.
Arada bir
Yaladı bile.
Yaladı.
haklı karıştırma.
<laughs> Herkesi yalıyor bir tek seni değil ki. <laughs> Yolda, AVM'de, her yerde kimi görse yalıyor.
Beni.
Ver.
Ben dokunmaya da korkuyorum.
Bak salarım üstüne.
Sal.
Sal bakayım hadi sal. Tut Cookie de tut.
Sal, sal, sal.
Neyse.
Hiç istifini bozmuyor Cookie de, yattı oraya kucağına.
Seviyor çünkü beni, ne kadar seviyor görüyorsun.
Abi şu an. Ay.
Bak.
<laughs>
Benim elimi ısırıyordu az kalsın.
Eh diyor bir de.
Ben korkuyorum, yapmayın lütfen.
Özür dilerim.
Kız buna ne oldu gene böyle ya?
Ayrı biliyorsun. Verelim gitsin.
Tamam.
Squid Game. Sen buna büyü müyü mü yaptın? Hayırdır?
Bak benim elimi yalıyor. <laughs>
Besle kargayı oysun gözünü.
Çok eğleniyorum şu an. Benim köpeğim oldu. Ben şimdi onun yüzünü göstereceğim.
Biz de görseydik.
Yok.
Yüzünü gösterince de aynı tepkiyi verecek mi acaba?
Gizli. Bilmiyorum.
Yoksa ama bak hal bizim üstümüze geliyor ya.
Isıracak mısın?
<laughs>
Sevecek misin?
Koş koş bak Squid Game yüzünü gösterdi sana. Cookie.
Köpek gel. Köpek.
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 Köpek maske çıkardı anladı ve artık bakmıyor bile.
Aynen yüzüne bakmıyor. Seni maskenle seviyordu <laughs> demek ki.
Köpek. Gel.
Bak bak bak.
Ha, maske çıkınca tınlamıyor.
Çorulu olmadı gibi sanki.
<laughs>
Zorla alıyor şu an.
Herhalde tanıdı.
Zorla.
He?
Ne bileyim.
Tanıdı.
Bir beğenmedi sanki.
Tanıdı umursa. <laughs>
Hayır, beğendi tabii ki.
Bence beğenmedi.
Bak duruyor kucağımda.
Daha çok seviyor.
Cookie şimdi şey yapın bak. <laughs> Squid Game yakışıklıymış. Aa, maskeli çirkin duruyordun, yakışıklıymışsın.
Yakışıklıyım tabii ki.
Evet. Acaba şimdi bir şey yapar mı? Başı da iyileşti.
Yapar tabii ki.
Bize rol yapıyordu herhalde bu.
Korkuyorum senden.
<laughs>
Aynen.
Yok gene aynı.
Sana yaptı, bana yapmadı.
Seni seviyor.
Bana bakıyor zaten.
Seni seviyor. Bu al git al, al senin olsun götür. Şşş, Cookie.
Tamam, sakin ol. Tamam, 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 tamam.
Tamam götür al. Sana veriyoruz. Biz istemeyelim, biz hiç istemeyiz. Ha git Cookie yürü.
Ah benim köpeğim oldu, bay bay.
Ha götür.
Masraflarını alırsın. Yılda ayda bir kere iğnesini vurdurursun.
Vurdururum.
Maması var, pedi var. Bir dünya masraf.
Onun canı sağ olsun. O bana, beni korusun yeter.
Suyu var.
Bir paket pedi 350 TL ve bir hafta anca gidiyor gitmiyor. Gitmiyor değil mi?
O beni korusun yeter. O.
Gitmiyor bile. Korusun iyi bari.
Ne oldu?
Patronumun sesi geliyor.
Patronun sesi mi geliyor?
Patronum geliyor.
Ne?
Ay nereden geliyor?
Beni koruyun lütfen. Ben ondan kaçtım buraya.
Ha, Zeynep kapıyı kilitle. Hiranur koş.
Ya biz bunu niye koruyoruz ya?
Çabuk gitme, çabuk gitme.
Kitle kitle. Ya bize de zarar vermesin diye farkındaysan. Sonuçta bizim evimize geldi.
Aa, çok mantıklı, bunu düşünmemiştim.
Size de zarar verir bakın.
Verir tabii. Squid Game sonuçta.
Evet.
Ay bir şey diyeceğim.
Hı.
Biz seni buradan nasıl gönderebiliriz?
Ya bunu açma.
Ben köpeğimi alıp gideceğim zaten de.
Köpeğimi derken.
Önce patronumun gitmesi lazım.
Hala köpeğimi diyor bak anne.
Zeynep. Ay neyse Burak'a gidecek mecburen. O köpek onunla gider mi sence?
Gitmez tabii.
Gitmez yani.
Gider tabii ki.
Hayır gitmez de sen git artık şu patronu al da git yürü.
Ya patron motoru yok, bu yalan söylüyor.
Ama sesi geldi dedi.
Ya ama yok, ben duymadım.
Ben duydum.
Squid Game al sana bir tane içecek enerji depolarsın diyecektim.
Efendim. Ver.
Ama Hiranur aldı.
Ver şunu.
Hiranur.
<laughs>
Hayır bir de bana diyordu ki alma.
Benim o.
Ben onu içmem diyordu.
Allah Allah, şimdi kıymete bindi tabii.
Evet Squid Game'e verince kıymete bindi.
Benim o, ver şunu.
Ya bana!
Ver.
Bir şey diyeceğim.
Ya benim annem aldı be.
Squid Game. O zaman ben sana sürpriz yumurtayı vereyim. Sürpriz yumurta ne? Aa buradaymış. Hiranur bunlardan birini alsın da gitsin. Çok güzel Barbie'li.
Ya Barbie'li kız değil.
Onu ver. Onu ver.
Ya ben!
<laughs> Aa yürü git. İçeceğim ben onu.
Ya o zaman çikolatayı vereyim. Çikolata kocaman.
Aa, bebesini tut.
<gasps> Aa, pipetini kırdılar. Squid Game bunu al bari. Bunu bak kocaman çikolata var.
Onu alsın, ben istemem. Oraya var.
Oha alayım.
Ne?
Ha.
Oha.
Ona da ben izin vermiyorum. Ben yiyeceğim onu.
<laughs>
Ya yürü git ya.
Ya ben yiyeceğim onu.
Ya bu doktor değil mi? Doktor ne alaka?
Ya
Çikolata yiyemez diye bir şey mi var?
yiyebilir tabii ki.
Onun değil ama.
Tabii ki ama benim.
Hayır.
Hayır, o bana almış.
Ay.
Ya bu.
Ya tamam tamam içeceksin şimdi dur. Squid Game'i bir gönderelim de rahat rahat içelim.
Zaten onu ben artık git.
Neyse Squid Game çikolatayı ver git evine hadi.
Aa buna.
Ah bayıldı gene. Ay düştü.
Bravo.
Ayağıma düştü. <laughs>
İyi, ben onu
Squid Game sen niye bayıldın ya? Of.
Ah kafam.
Kanalımıza abone olmayı, yorum atmayı
Like atmayı unutmayın.
Sizleri çok seviyoruz.